Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 25. haftada konuk ettiği Nevşehir Belediyespor'u 4-3 mağlup etti.
Orduspor 1967 3. Lig 4. grubun 25. haftasında Nevşehir Belediyespor'u konuk etti. Maça hızlı başlayan Nevşehir ekibi 5. dakikada Osman Güral Altunkeser'le 1-0 öne geçti. Mor Beyazlar 9. dakikada İsmail Kayalı'yla skoru eşitledi. Temsilcimiz 34. dakikada penaltıdan Taha Balcı'yla 2-1 öne geçti. Maçın 44. dakikasında Nevşehir Belediyespor Umut Sözen'in golüyle eşitliği yakaladı. İlk yarıda kalan sürede skor değişmedi ve devre arasına 2-2 eşitlikle gidildi. Maçın 53. dakikasında Mor Beyazlar Ufuk Özcan'ın golüyle 3-2 öne geçti. Karşılaşmanın 75. dakikasında Orduspor 1967'den Taha Balcı farkı 2'ye çıkardı. 82. dakikada Nevşehir Belediyespor'dan Osman Güral Altunkeser farkı 1'e düşürdü. Kalan dakikalarda başka da gol olmadı ve Orduspor 1967 Nevşehir Belediyespor'u 4-3 mağlup etti.
Fatsa Belediyespor 25. haftada konuk olduğu Ağrı 1970 Spor ile 1-1 berabere kaldı.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 25. haftasında Onvo Ağrı 1970 Spor'a konuk oldu. Vali Lütfü Yeğenoğlu Stadyumunda oynanan mücadelenin ilk 45 dakikasında iki ekip de pozisyona girse de değerlendiremedi. Maçın 45+3. dakikasında Mavi Siyah Sarılılar Hakan Aydın'la 1-0 öne geçti. İlk devrede kalan dakikalarda başka da gol olmadı ve devre arasına temsilcimiz 1-0 önde girdi. Fatsa Belediyespor'dan Alperen Arslan 66 ve 87. dakikalarda sarı kart görerek kırmızı kartla oyun dışı kaldı. 90+6. dakikada Ağrı 1970 Spor eşitlik golünü buldu. Kalan dakikalarda skor değişmedi ve maç 1-1 tamamlandı. Mavi Siyah Sarılıların bu sonuçla iki maçlık galibiyet serisi beraberlikle sona erdi.
52 Orduspor haftayı puansız kapattı. Mor Beyazlılar deplasmanda İnegöl Kafkasspor'a 1-0 mağlup oldu.
3. Lig 1. grupta mücadele eden 52 Orduspor 25. haftada deplasmanda İnegöl Kafkas Spor'a 1-0 yenildi. Mor Beyazlar Teknik Direktör Bayram Toysal yönetiminde çıktığı ikinci deplasman maçını da kaybetti. Toysal 52 Ordu Spor'da kariyerine Kepez Spor'a 2-0 mağlup olarak başlamıştı. Önceki hafta Yeni Ordu Stadyumunda Edirne Spor'u 2-1 yenen temsilcimiz 25. haftada dış sahada İnegöl Kafkas Spor'a mağlup oldu. Mor Beyazlar 3. Lig 1. grupta oynadığı 24 maçta 12 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 52 Orduspor Lig'in 26. haftasında Karabük İdman Yurdu'nu konuk edecek. Mücadele 3 Nisan Çarşamba 15'te Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak.
Efeler Ligi'nde mücadele eden Akkuş Belediyespor Lig'in son haftasında konuk ettiği Develi Belediyespor'u 3-1 mağlup etti.
Aksa Sigorta Voleybol Efeler Ligi'nde mücadele eden Kuşgöz İzmir Vinç Akkuş Belediyespor normal sezonun son maçında kazanmasını bildi. Ordu ekibi ligin 26. haftasında Ünye Spor Salonu'nda Develi Belediyespor'u konuk etti. Efeler Ligi'nde ilk sezonunda ligde kalmayı başaran temsilcimiz rahat bir oyunla Develi Belediyespor'u 3-1 yendi. Akkuş Belediyespor 1. seti 25-19, 2. seti 25-20, 4. seti 25-18 önde tamamladı. Ordu ekibi sadece 3. seti 25-18 kaybetti. Temsilcimiz bu sonuçla 26. maçta 9 galibiyetini aldı. Akkuş temsilcisinin 17'de mağlubiyeti bulunuyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.